Herkese merhaba. Bakın bitmiş haliyle, daha doğrusu bitirmek üzere olduğum haldeki çantamla karşınızdayım. Şimdi bu çantanın yapımını size aşamalarıyla göstereceğim. Malzemelerimi de buraya yaydım size göstermek için. Şimdi bu çanta için şöyle 3 parçamız var, sapı var ve burada da şöyle bir düğmeli bağlantı yeri olacak. Şimdi malzemelerimi tanıtayım, sonra bu çantanın yapım aşamasına geçelim. Evet. Öncelikle şu ipi geçen videomda size tanıtmıştım. Hobby Club diye bir ip. %100 koton diyor ve amigurumi yapımında kullanılan bir ip. Makrome iplerine de benziyor. Pamuklu makrome iplerine. Çok güzel bir ip. Tavsiye ediyorum. Şimdi bu iple ördüm hepsini. Şimdi malzeme olarak şöyle açık renkte olabilir. Şöyle siyahta herhangi bir çıt çıt kullanacağız. Şuraya koymak için. Mezuram, iğne ipliğim, makasım <laughs> ve Tulip'in şöyle 5 numara yani 3 milimlik tığını kullanıyorum. Bakın şöyle motiflerimi hazırladım aşama olarak size şimdi göstereceğim. Şimdi ucu eğimli de şöyle bir iğnem var. Dikeceğim. Çünkü bunu birleştirerek örerken birleştirmedim. Sizlere göstermek için. Şöyle yapayım. Böyle daha kolay anlarsınız diye. Yani ilk başlayan arkadaşlar için bence bu yapım aşaması çok daha kolay olacak. Bakın şöyle bir önceki benim ördüğüm çiçeklerden kalma bir gül. Böyle bir düğmem var. Belki bunu da şuraya dikebiliriz. Bilmiyorum, bakacağız. Evet, şimdi yapım aşamalarına geçelim ve birlikte dikelim. Çantayı tamamlayalım. Şimdi şöyle kenara alıyorum. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bu benim elimde yani artan iplerimi değerlendirerek yaptığım bir çanta oldu. Şimdi öncelikle şu motiflerden bahsetmek istiyorum. Yapımını zaten önceki videomda gösterdim, çanta yapımında. Şöyle bir bakın, şurada başladım. Bakın şöyle 12 tane trabzan var ve şöyle ikili dolduruyoruz. Aralarında birer zincir. Bu ilk zeminde zincir yok. Bunun yapımını gösterdim ama yine de şöyle üstünden geçebilirim yapım aşamalarını. Sonra aralara üçer tane batıyoruz ve araları bir zincirli.
Dördüncü sıraya geldiğimizde 1, 2, 3, 4. Şu köşeleri hanım dilendi köşesini yaparak bu şekilde ilerleyeceğiz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Mesela ben bunu 7 sırada yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sırada yaptım. Dilerseniz bu 7. sırayı tek renkle hepsini şunda morda yapmış olduğum gibi hepsini tek renkle de birleştirebilirsiniz. Evet, şimdi şunları da kenara alayım. Yapımı çok basit. Bakın böyle 4 taneyi birleştireceğiz ve bundan 3 tane yapacağız. Bunu da kenara alıyorum. Şunları da hemen anlatayım. Zaten örgü ören arkadaşlarım benim dediğim yolu izlerlerse hemen örüp bitirirler bunu. Yani tekrar örmeme gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi buraya 12 zincir çektim ve ikili trabzan olarak 10 tane 2, 4, 6, 8, 9 sıradan oluşan ikili trabzanlı 10 tane trabzan yaptım. 9 sırada bunu tamamladım. Şu sapına da sıra gelecek olursa şöyle yaptım. Bunda da 12 sırayla başladım. 4 tane dolgu, 2 zincirle dördüncüye batarak yine 4 trabzan. Buraya bu şekilde bir dolu, boş, dolu, bir sonraki sıra boş, dolu, boş şeklinde. Kaç tane örmüşüm bunu sayayım, saymadım daha önce. Şöyle 1, 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20, 38, 40, 41. Tam 41 tane sapına şöyle bir dolu bir boş yaptım. Yalnız bu benim boyuma göre olan ölçü. Siz daha uzun yapabilirsiniz ya da biraz daha kısa yapabilirsiniz. Bu sap tamamen size kalmış bir şey. Şimdi bunları şöyle istediğiniz şekilde, bunu ben bakın şöyle 3 parça hazırlıyoruz. 4 taneyi birleştirerek. Şu ölçüyü de vermek istiyorum. Bir tane motifim kaç santim onu da söyleyeyim size. Tam 6 santim. Bakın 6'ya 6 santimlik bir kareden yaptım ben. Bunları böyle üçgen hale getiriyoruz. Şöyle ön yüzüne şu renklerin gelmesini istiyorum. Burası ön yüzüm olacak. Alta bunu yaptım. Bunu da hemen şöyle birleştirip şu önün arkasına dikkat edelim.
Evet, bunu da bu şekilde yapmak istiyorum. Şöyle. Evet, güzel oldu, renkler uyumlu oldu. Bu da böyle kalsın. Evet, bunu da buraya dikeceğim. Bakın. Sonra şu ördüğümüzü buraya dikeceğiz. Ve bu sapı da buraya dikeceğiz ve çantamız hazır. Bu kadar basit ve bu kadar eğlenceli. Ya örmesi çok zevkli. Bilmiyorum, şu motifi bence çok bayan arkadaşlarım seviyor. Yapımı kolay ve zevkli. Bakın şuraya ya şöyle bir şey olabilir, sade de kalabilir. Ya da şöyle bir damla gibi bir düğme koyabiliriz. Hiçbir şey de koymasanız olur. Ona bakacağız. Ve sonra çıt çıt şuraya bir çıt çıtla şöyle kapatacağız. İçine astar ister dikin, ister böyle, ben sade kullanacağım. Benim bu yaz çantam olacak. Plaja bile inebilirsiniz bu çantayla. Evet, şimdi ben bunu dikiyorum. Şuraları birleştireceğim ve bunu birleştireceğim. Saplarını da dikeceğim. Bitmiş haliyle karşınıza geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın burayı diktim. Şimdi buranın şöyle güzel görünmesinin sebebi, bakın şurada bir ayrılmış gibi görünüyor. Şöyle ben bunu dikerken şu sadece arka kanatlarını alıyorum. Bakın şu şekilde. Ön taraftaki ilmeğe dokunmuyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bakın şu arkadakileri dikiyorum. Şöyle mesela öndeki ilmeklere dokunmuyorum. O zaman çok güzel bir çizgi oluşuyor. Evet, bu şekilde burayı da ekleyeceğim. Şuraya kadar ekliyorum. Bakın diktim orayı. Şöyle güzel bir görüntü oluyor. Arka yüzünden dikince şöyle güzel bir görüntü oluyor. Evet, devam ediyorum dikmeye. Evet, bu tarafı birleştirdim. Şimdi geldi sıra bu tarafa. Şimdi öncelikle burayı dikiyorum. Yakınlaştırayım. Bakın şöyle iğne iplikle çok daha kolay oluyor.
Bu şekilde sadece arka kanatları, ilmeğin arkasındaki tek kanadı alarak bu sırayı şu en uca kadar, şöyle göstereyim bir saniye. Şuraya kadar dikiyorum. Evet, bu tarafı diktim. Şimdi şurayı birleştireceğiz. Şu şekilde. Evet. Arka yüzünden burayı da birleştirelim. Evet, dikim işlemim bitti. Şimdi geldik şu sap kısmına. Bu ördüğümüz sapı alıyoruz. Şöyle biraz genişleteyim. Tam şuraya getiriyoruz. Bakın. Şunun genişliğiyle bunun genişliği aynı olacak. Yani şu uçtan şu uca. Çapraz bu şekilde dikeceğim. Diğer tarafı da aynı şekilde dikip geliyorum. Bakın şurada şöyle bir işlem yapacağım. Şöyle yakınlaştırayım. Bu sapı böyle diktikten sonra şu arkada üçgen kalıyor. Ve bu üçgeni şöyle kıvırıp bunu da buradan dikeceğim. Yani şöyle güzel temiz bir görünüm olacak. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağım. Evet. Bakın bu şekilde diktim her iki tarafında. Şimdi sıra geldi şuradaki kapatma yerine. Bunu şuraya şöyle dikiyoruz. Sonra çevirip şuraya dikmeyeceğiz burayı. Buna bir formül düşüneceğim. Belki bir çıt çıt. Önce bir şu arka tarafını bir dikelim. Sonra buraya da bakarız. Ne yapacağımıza karar veririz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu diktim. Bakın şu şekilde sağlamlaştırdım. Ve ben buraya çıt çıt dikmeye karar verdim. Bakın ben şöyle şeffaf renkte birini buraya, diğerini de şuraya dikip şöyle çıt çıt yapacağız. İsterseniz hazır çanta aparatları satılıyor, o büyük çanta, ama bu küçük heybe tarzı olduğu için şunlar daha kullanışlı olur diye düşünüyorum. Öbürü biraz kaba olurdu. Evet, şimdi bunları dikip geliyorum. Evet, bitirdim arkadaşlar. Bakın şuraya şunu diktim. Siz isterseniz püskül de yapabilirsiniz. Sapı da bu şekilde oldu. İster yan asılabilir.
Evet arkadaşlar, ben çok beğendim. Sizin de beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.